Makedonya gezimizin bu bölümünde Radanya köyündeyim. Radanya köyünü geziyorsunuz. Traktörler şu anda çalışıyor. Traktörler çalışıyor. Şu anda köyde yaşayan yaklaşık olarak bir 50 hane Türk. Görüyorsunuz. Görüldüğü gibi İştip'e bağlı, Makedonya Cumhuriyeti'nin İştip'e bağlı Radanya köyü. Yaşayanlar çok fazla. İşte camimiz TİKA tarafından yenilenmiş. Cemaat az az. Görüyorsunuz. Şu anda sizler için Radanya köyünü geziyorum. Eski bir Türk yerleşim bölgesi. İşte camimiz yenilenmiş, gayet güzel. Köyde gençlerin çoğu yurt dışına çalışmaya gittiğinden dolayı şu anda pek fazla genç görülmüyor. İşte genellikle hayvancılıkla uğraşılıyor. Gördüğünüz gibi Radanya köyündeyim. Buraları görmek, gezmek, eski ata topraklarından ayak basmak isteyenler bize ulaşsınlar. Makedonya, İştip'e bağlı Radanya köyü.